Nerede kaldın Rafet? Ne yaptın? Adam verdi mi?
Verdi verdi. Sen ne yaptın? İstediklerini aldın mı adamın?
Ulan arkadaş, adam kapatmasından hediye verecek diye çektiğimiz şu çileye bak.
Değecek Sadıç. Çektiğimiz çilelere değecek. Bu defa kesin çıkacak altın. <laughs> O zaman seninkini alacağım bununla.
Hadi lan oradan öyle şey olur mu? Bu yaştan sonra tövbe tövbe. Aç bakayım, neresiymiş?
Kavaklı Tepe diyor lan bu.
Kavaklı Tepe diyor da orada altının ne işi var? Yoksa bu adam bizi kandırdı mı Sadıç?
Oğlum hep demiyorlar mıydın Kavaklı Tepe'de altın var diye? He? Adam nokta atış çizmiş.
Va diyorlar diyorlar da oraları kazmayan adam kalmadı ki Sadıç.
Nasip bizeymiş Sadıç. Nasip bizeymiş. Hadi gidip bakayım neresiymiş.
Ölüyorum ben. Şimdi öleceğim şimdi şurada. Öleceğim de.
Sen şimdi dur gülüm. Ben hemen bir doktor bulacağım. Sana baktıracağım ana.
Vallahi ne yapacaksan bir an önce yap Sadıç. Ne güzel altınlığa gidecektim, tıkıldım kaldım burada.
Doktor bey. Ya anam beli kilitlendi. Biz tuttuk sizi getirdik. Ne yapacağız biz şimdi?
Doktorum ben, hemşirelere sorun.
Hemşire hanım. Benim anam beli kilitlendi de biz böyle geldik ortada kaldık. Ne yapacağız biz şimdi?
Sağlık karnenizi alabilir miyim?
Karnemiz yok. Bizim bağkurumuz da yok, sigortamız da yok.
O zaman vezneden kayıt yaptırmanız gerekiyor.
Niye üflüyorsun İsmail sen? Niye oldu? Anamın hastalığı yük mü geldi sana? Lütfettiydin. Bunca işin arasını senin buralara kadar yorduk, kusuru bakma. Şu gaydı açtırıp gelem İsmail. Seni göstereceğim ben. Sakın bir yere gidem deme. Çok çirkin küfrederim bak. Şimdi kolay gelsin. Benim anam beli kilitlendi de bizim bağkurumuz da yok, sigortamız da yok. Ne yapacağız biz şimdi?